Hadi dene bir daha. Bir şey. Ay Rüya çok güzel oldu seninkiler. Gidiyorlar. Bizimle vedalaşıyorlar. Yalnız önemli bir şey söyleyeceğim.
Anne bak burasından da geliyor.
Ne? Ha, küçükten de mi?
Küçük baloncuklar.
Yap bakalım. 1, 2. Rüzgar seninkiler olmuyor galiba. Bir şey söyleyeyim mi size? Neden olmadığına dair söyle.
Anne ben
Söyle, sence neden olmuyor?
Anne bak ne yaptım? Baloncuk.
Evet anneciğim, baloncuk.
Hava.
Birazcık hayır. Birazcık yürüdük ya. Çalkalanmış onlar. Bak köpük köpük olmuş. Böyle köpük köpük olduğu zaman da baloncuklar büyük büyük olmuyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Biraz beklesek mi acaba? Siz salıncakta kaydırakta kalın.
Niye oldu?
Birisi de baloncuklar. <gasps> Rüya dev baloncuk yaptım ve üstünde patladım. Birisi de galiba baloncuklarımızı patlatmaya geldi. Çok güzelmiş. Bakayım. Rüzgar at hadi. Yap baloncuğunu. Allah, Rüya gitti. Bir şey söyleyeceğim. Yeşillik de yapalım mı?
Sen yapsana biraz daha. Anne, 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 anne.
Getir ben yapayım. Rüzgar tamam da arkadaşın geldi sana. Bir merhaba der misin rica etsem ona?
Ne yapıyorsun? Baloncuk yapıyorum.
Hadi dene bakalım.
Hadi o bana. Allah.
Olmadı.
Baloncuk düştü bana var.
Aa, neyse. Ver hadi ben deneyeyim, sen patlat. Gel. Dur şuraya oturalım o zaman, ben baloncuğu oraya koyayım.
Annem ben.
Gel baloncuk, gel baloncuk, gel.
Sen burada yap, bize patlatalım patlat.
Tamam, hazır mısınız? Şöyle oturayım. Ya baloncuk tabancası mı alsam acaba ben?
Evet, bunu bum diye hepsi
Bir sürü olsun değil mi? Hazır mısınız? 1, 2.
Ya olmadı.
Olmadı.
<gasps> Yerde bir karınca.
Hazırsanız 1, 2. Allah. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten biraz dinlendirmemiz lazım baloncuğu. Yorulmuş Rüzgar ve köpürmüş. Baloncuk o kadar köpürmüş ki olmuyor. Aa, oldu Rüzgar'ın. Şu an sözümü geri alıyorum. Ben beceremiyormuşum.
Aha baloncuk orada kalmış.
Allah, benimkiler de oldu. Gel bakalım bir daha.
Hani baloncuklar o yerde kalıyor, bekliyor.
Çimende kalıyorlar mı? Geç bakayım çimenlerin oraya sen.
2 saniye bekliyor.
Hazır mısın Rüzgar? Aferin sana.
Bak 2 saniye bekliyor sonra hatta bu hala gidiyor.
Rüzgar, Rüya bir sürü yaptım. Rüya arkana bak, bir sürü var. Allah Allah Allah. Bir daha deneyelim.
Bir daha yap, ayağımla patlat.
Geliyor, hazır mısın? Bak yaptım bir sürü yine. Güneşi seviyor galiba baloncuklar, değil mi Rüzgar?
Hani galiba güneş baloncuğu çok seviyor.
Galiba. Ay bundan 2 tane çıktı. Oo Rüzgar seninkinden de 2 çıktı. Hazır mısın? Bakayım Rüzgar'ı tutayım. Aa, hiç üflemiyorum. Rüya, Rüzgar bak rüzgardan alıyor. Bak bir daha deneyeceğim şimdi. Es Rüzgar. Senden bahsetmiyorum anneciğim. Sen değil bu Rüzgar. Hadi. Olacak gibi. Hadi ya. Rüya az önce nasıl rüzgar esince şey yaptı? Şimdi rüzgar esecek diye mi bekleyeceğim? Esmedi.
Rüzgar sen de yeni patlatmak ister misin? Ben sizin ikinize de yapayım.
Benim ellerim çok yağlı.
Olur mu? Yağlı mı? Yemek mi yaptın?
Evet, çünkü buna ben
<gasps> Baloncuklu. Acil ellerini yıkamamız gerekecek. Acil ellerini yıkamamız gerekecek baloncuk bittikten sonra nasıl yapacağız ellerini?
dans ediyorum.
Allah Allah.
Allah köpük.
Allah bir sürü oldu. Arkadaşlar siz de Allah Rüzgar aferin sana bir sürü yaptın. Siz de baloncuk yapmayı seviyorsanız yorumlarda yazın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bekle, bekle, bekle. Bekle, bekle.
Görüşürüz arkadaşlar der misin?
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Dut, erik, kayısı, Ruffles. Şimdi bunlara kadar güzel ama buradaki seçimim ne olmalı? Acılı Doritos mu? Yoksa baharatlı mı? Ay seçemedim. Hangisi acaba? Galiba acılıyı seçeceğim. Allah yakalan. Dur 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 dur. Bakalım. Şimdi sizinle bir şey yapacağız, tamam mı? Meyveler koydum, cipsler koydum. Tahmin etme oyunu olacak, tamam mı? Gözleri kapatacağız.
Böyle kapatsak yandan.
Ama hangisini seçeceğimi bilmiyorum. Acı da olabilir, baharatlı da olabilir. Yallah içeri bakalım hangisini seçeceğim. Bakalım hangisi olacak. Hadi koş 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 koş. Ay, acıyı mı seçsem ya? Kıyamadım onlara. Baharatlıyı seçeyim ben ya. Yok yok acı. Ay. Yaşındadır ya bunda. Helvacının kızında. Evet bitir bitir birazcık daha. Allah şöyle elimle alayım bari. Bence çok güzel oldu. Bakalım elimi yıkayayım hemen. Ay bakayım bir tane yiyeyim bari. Bakalım tahminler nasıl gidecek. Bir şey daha mı koysam acaba? <gasps> Turşu. Bu lezzetler içinde en değişik olacak. Hemen turşu. Ve turşu da hazır. Haydi bakalım let's go gidelim. Ya Rüzgar Allah taşıyamıyorum. Ay çok ağır olmuş. Hadi götürelim bunları. Gözlerimizi kapatalım ve tahminlere başlayalım.
Var, böğürtlen var, cips var. Anne bugün karışım yapmayalım ne olur, çok karışım.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bugün gerçekten çok değişik tatlar var.
Ben bunu vermiyorsun sen bunu.
Evet kim? Ha ilk tamam Rüya ile başlıyoruz.
İlk ben birim.
Kapat bakalım gözleri.
Ben büyük bir risk aldım.
Rüzgar ne verelim ilk?
Ben bileceğim.
Evet. Bu mu? Tamam. Aç ağzını.
Böğürtlen.
Değil dut. Kara dut bu. Ama sofradaki hali bu. Bu arada arkadaşlar kara dut sevenler ve sevmeyenler hemen yorumlara yazsınlar.
Sıra bende. Burada en ekşisini vermişsiniz ya.
<laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi sıra Rüzgar'da. Kapat bakalım Rüzgar'ın gözü.
Ben şunu verecek.
Ben bakacağım. Kararı ben vereceğim. Ya da Rüya.
Ben vereceğim.
Evet Rüya. Hadi kapat kapat kapat. Rüzgar çok heyecanlıyım.
Tamam mı? Evet.
Ben bana çıkayım.
Lütfen lütfen. Aç Rüzgar kocaman ağzına.
Dokunmak yok.
<laughs> Ne oldu? Allah battı her yer. Eyvah. Rüzgar dutun lekesi de çıkmaz. Bu kıyafetle vedalaş çıkmaz artık onun lekesi. Evet. O kadar kötü değil ama dutun tadı.
Hayır.
Niye çıkartın?
Yemedi, o yüzden tekrar yapıyoruz.
Evet tekrar cezalısın. Kapat gözleri. Ama insaflı davranalım. Dut sevmiyorsa zorlamayalım onu.
Tamam.
Olur mu? Başka bir şey gibi. Direkt gözlerini kapattı. Bu da bu da bu da. Evet hazırsan başlıyoruz Rüzgar. Bence.
Yemek zorundasın, yutacaksın.
Evet tutacaksın onu. Aa yedi valla.
Aa.
Nasıl? Sevdin mi kayısıyı?
Sıra sende.
Ben de mi? Ben de mi oynayacağım? Şaka yapıyorsun.
Evet, kapat gözlerini.
Ciddi misin?
Evet. Bir tane Rüzgar verecek, bir tane de ben.
Allah kendi düştüm. Kendi kazdığım kuyuya girdim. Hazırım. Açtım ağzımı. Evet hazırım. Ay, ay turşu hiç beklemediğim bir tat. Ay hiç beklemiyordum. Ben size meyve veriyorum, siz bana Allah ekşili tatlı. Yemin ederim o kadar hazırlamışım ki kendime.
Anne sen mi gözlerini?
Kesin dedim bana kayısı verecek. Öyle bir tat bekliyordum. Bu çıktı. Devam ediyoruz.
Anne şimdi yapacağım güzelse.
Ne?
Şimdi
Sıra Rüya'da. Rüya gözlerini kapatsın, onu yedireceğiz. Bu arada cipslerden birisi gördüğün gibi az önce sadeli, biri çok acılı.
Bismillahirrahmanirrahim. Aç anne.
Bakalım hangisi gelecek.
Oo, no.
<laughs> Evet. <laughs> Yandın mı? Şaka yaptım, baharatlıydı. Çok arada kaldım ama sonra kıyamadım dedim. Bu kadar da acılı yapmayayım diye düşündüm.
Ay anne bu çekirdeği yemem, bunu çekirdeğini yemem.
Çekirdeği yenmez zaten kayısının. Aslında kırılıp yenir mi? Evet sırada neler var, ne kaldı geriye? Erik. Erik bakalım kime gidecek? Evet Rüzgar. Evet o ve erik var bakalım.
O cebisi var.
Bakalım Rüzgar'a hangisi? Kapat bakalım gözleri. Erik veya Ruffles kaldı geriye. Kapat annem. Rüya şaşırt onu. Erik veya Ruffles. Ay evet Ruffles beklerken birden ne de geldi ağzına Rüzgar'ın. Nasıl hissediyorsun? Rüzgar devam edelim mi? Hiç açma gözünü. Bak şimdi başka bir şey vereceğim. Yuttun mu? Başka bir şey vereceğim şimdi. Yut o ağzındakine. Sürprizli bir şey. Dut vermeyeceğim. Başka bir şey. Bundan mı istiyorsun?
Ben hemen gözü kapalı.
Aç gözünü aç neyse ya tamam karışım olacak o artık ağzına. Arkadaşlar siz de evde böyle farklı yiyecekleri masaya koyup sonra gözlerinizi kapatıp sıra bende mi?
Sıra sende.
Eyvah hayır. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Duruyor.
Ben yemeyeceğim, kaçıyorum. Hayır. Kırdık galiba masayı değil mi az önce?
Tamir ederiz ama bence ikimiz. Ne diyorsun?
Anne sen. Ben bir tamirciyim.
Sen kesin. Tamam şimdi tamirciyim. Merhaba tamirci bey, hoş geldiniz. Hoş bulduk desene.
Hoş bulduk.
Şimdi bizim masamız kırıldı. Ayakları ile ilgili bir sıkıntı var masanın. Nasıl halledebiliriz?
Şimdi bu kırıldı mı da?
Kırıldı kırıldı. Her yerleri kırıldı.
Ama da az önce ama çekicinle bunu buraya sağlamlaştıracağım.
Az önce de hadi bakalım o zaman başlayalım sağlamlaşmaya. Peki bir şey söyleyeceğim. Buradaki şeyleri sağlamlaştırmak için de matkap kullanmamız sizce doğru olmaz mı usta bey? Şurada matkabınız var ya, bence onu da kullanın. Yine siz bilirsiniz, ben karışmıyorum.
Bunu şöyle yapacağız. Onu şöyle yapacağız. Şunlarla yapmayacağız.
Ay düşürdüm matkabı.
Bakın şunlarla yapacağız.
Şöyle yapsak diye sağlamlaştırmış oluruz bence.
Ama
Ha, önce vida, tabii ki de önce vida. Ah ah, ben bilmiyorum ki. Tak bakalım vidayı. Heh, önce vidayı koyuyoruz. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çıktısı durdurdum. Rüzgar sen gerçekten biliyorsun bu işi ha. Öğrenmişsin. <laughs> Çok güzel gidiyorsun, devam et. Tamam oldu herhalde ustam o vida. Bir de şunun vidasını sıkılaştırın.
Allah çıktı.
<gasps> Vida çıktı, ne yapacağız şimdi?
<laughs> Yine yapacağız.
Ya usta niye gülüyorsun? Vidayı çıkarttın yerinden. Yap bakalım bir daha.
<laughs> Yine ters çıktı bir daha.
İyi. Usta bir şey söyleyeceğim. Sen yapabiliyorsun dedim de sözümü geri almak zorunda kalacağım.
Tamam, son kez deneyeceğim, bakalım olacak mı?
Hadi inşallah.
Tamam, sağlamlaştı.
Süpersin usta. Peki şimdi öbür bacağa da geçelim mi? Öbür ayağına şeyin, masanın.
Tamam. Önce ama şey var biraz.
Ne var?
İçin biraz sim dolu. Ondan dolayı buraya vurmak yasak. Ondan dolayı bunun için şimdi bunun altı sim dolu.
Hı hı.
Ondan dolayı
Neresi sim dolu? Bakayım bir. Bir baksaydım usta. Ne yaptın eyvah masaya?
ama hayır. Ama bu da üç kat şimdi ondan dolayı biraz böyle kalacak bir dakika gündür.
Peki. Tamam. Bir iki gün elemeyecek miyiz? Nerede yemek yiyeceğiz biz?
Evet.
Ah, pardon, bu yemek masası değil zaten usta. Bu resim yapma masası. Üzerine resim yapıyorduk biz bunu. Nasıl yapacağız şimdi resmimizi?
Ama sadece başka masa da vardı bende. Belki onu getirebilirim.
Aa, başka masa mı getireceksiniz bize?
İstersen
Nereden gelecek yeni masa?
yeni masa tabii ki de başka birisinin. Burada bir tane masa daha var. Bir mutfak masasını buraya
Ha, mutfak masasını kullanalım. Mutfak masasını buraya getirirsek mutfakta yemeği nerede yiyeceğiz?
yemeği de yemeğin yemeği de yemeğin de İçerideki masayı alacağız, yiyeceğiz.
Evet. Salondaki masada yemek yeriz diyorsunuz. Bunu da böyle yap. Tamam olur o zaman. Tamam, yapacak bir şey yok. Birkaç gün kalsın.
Tamam ama tamirata zaman yoksa olmayacak.
Evet, tamirata devam edelim. Bakalım başka ne yapacak usta. Tornavidaya ihtiyaç var mı? Ha, getireyim mi diyecektim.
Allah benim tamiratımdan bu çıktı.
Takım çantanız. Aa, bunun ne işi var tamirat setin? Yine de atmayalım tamirat setinden çıkan değişik şeylerimizi. Bakayım neymiş bu? Bir otobüs. Evet, ustam sizdeyiz. Allah, yine vida. Yine matkap. Kesin yine matkap çalışmayacak. Vida olmayacak. Eyvah, bittik biz. Evet. Getir bakalım.
Şimdi bunu şimdi sağlamlayacağız.
Hazırız.
Sonra
Bunu sağlamlaştırdık, sıra bunda.
evet, bunu şimdi bunu buraya sağlamlaştıracağız.
Buna devam ediyoruz. Hadi bakalım, kolay gelsin ustam size. Ben gideyim size en iyisi bir meyve suyu falan getireyim. İster misiniz?
Ama bir gün bana bir çay getirin.
<laughs> Çay mı? Çok haklısın. Ustalar çay içer genelde. Dur ben size çay demleyeyim ustam.
<laughs>
<laughs>
Anne ben baloncuk yapabilir miyim?
Baloncuk mu?
Evet, parkta baloncuk yapacağım.
He, ben de tam diyecektim ki evde yapamazsın Rüzgar. Evde olmaz çünkü. Hayır, ağzımıza sokmamalıyız. Evde yapınca yerlere değiyor ya.
Hatta ben yapmadım ya da
Sonra böyle basıyoruz fışk diye kayabiliriz. Kaymamak için ne yapacağız?
Ama hatta bir kere yaptım, kaymadım.
Peki ama o halıya denk gelmiştir. Ya kaysaydın? Sen ver onu bana.
Vermeyeceğim.
Bana ver, Rüya'ya da haber ver. Hadi gidelim parkta birazcık baloncuk yapalım. Ne dersin?
Ama biraz parkta da oynayalım. Parkta oynamadan geçmeyelim.
Anlaştık. Hadi ver. Yanımızda birazcık da kuru yemiş alalım mı? Parkta piknik yaparız. Nereye gidiyorsun? Buraya gel. Onu ver bana. Buraya gel. Hazır mısın Rüya? Çıkalım mı?
Haydi kalacağız.
Koşun koşun koşun. Geçin oraya. Hadi hadi kapının herkes.
Koşmadan gidelim yoksa.
Peki koşmadan gidelim. Seninki nerede? Koy buraya. Bunun içine koy.
Dökülür. Elimde taşımak istiyorum.
Dökülmez. Emin misin? Rüzgar sen koymak ister misin çantaya?
Hayır, bu da dökülür.
Dökülmez be. Peki dışarı çıkmadan önce yanımıza nereye aldık?
Aa, gidiyoruz gidiyoruz.
Oh. Oğlum azıcık çarptı, o kadar gidiyor olamazsın Rüzgar. Bir de ne yapacağız? Durun bir dakika. Evden çık.
Suda kalacağız.
Aldım, suluk aldım çantaya. Yanımıza kuru yemiş aldım. Bir de evden çıkmadan Lisa'yı çalıştıracağız. Bana yardım eder misiniz?
Lisa.
Lisa!
Çalış. Hayır öyle değil.
Çalıştırayım mı?
Elinizdekileri bir bırakın bana yardıma.
Ben çalıştıracağım.
Hadi.
Ne yapacağım Lisa'ya?
Ne yapacaksın biliyor musun?
Bir çalıştıracağım.
Gel. Şimdi sen o şeyi sandalyeyi alıp buraya getireceğiz seni. Geç bakalım, tut o ucundan. Tut sandalyeyi.
Niye? Niye buraya çekiyoruz?
Çünkü bunun altını süpürmesin mi Lisa?
Yapamıyorum.
Süpürsün, gel. Robotumuz... Aa, Lisa'nın kim olduğunu bilmiyor olabilirler. Lisa kim? Bizim robotumuz.
Me, she on me.
Benim yardımcım.
Please Anne ben onun adını neden Lisa koydum biliyor musun?
Neden?
Çünkü Blackpink'te Lisa grubun başkanı.
Ya ben onu söylemek istiyorum. Lisa Blackpink'teki... Ne oluyor? Dur dur dur. Bu arada Blackpink'i bilenler hemen yorumlara yazsın.
Blackpink.
Blackpink, Blackpink, bileklik gibi.
O da biliyor Blackpink'i biliyor musun? O da dinliyor.
Bileklik gibi de söylemeyelim yine de.
Ay God, kafam acıyor.
Tutuyorum oğlum, acıyor olamaz şu an ben.
Acıyor.
Annem birazcık daha bunu kaldırırsak zaten çok zorlanacağız. Hadi hadi bırak ben halledeyim sandalyeyi. Allah Allah, sandalye kaldı. Hah, indirdim. Tut Rüya ucundan hep beraber.
Yardım edeyim.
Ya Allah. Evet hallettik. Ben sandalyeleri çeviriyorum.
Sonunda.
Bu kalsın ya, bunda bir şey yok. Hadi bakalım. Siz kapının önüne geçin, ben şu sandalyeleri çevireyim. Lisa'yı da çalıştırayım, çıkalım. Hazırsanız çalıştırıyorum Lisa'yı.
Ben çalışıyorum.
1.
Hangisini çalışıyorum?
Dur.
Ya aa!
Bas. 3 deyince çıkıyoruz. 1, 2, 3. Koşun. Allah çalıştı. Yürü, yürü. Oraya değil, oraya değil. Buraya, buraya, buraya. Gelin buraya. Yeleğini al.
Aa!
Sen de al. Çantayı sen al. Işıkları kapatalım.
Çantayı al. Anne sana verdim. Senin çantan.
Hayır, sana verdim, sana verdim. Işıklarımızı kapatalım. Kapımızı açalım. Herkes ayakkabıdan alsın gitsin. Ben bir Lisa'ya bakayım. Evet, Lisa başladı çalışmaya. Bu tarafa gelmeden çık çık.
Güzel çocuğum. Güzel çocuğum gelmedi.
Görüşürüz Lisa. Bay bay. Kapıdan kaçarsa görürsünüz. Hadi giyin çıkalım. Kapıyı da kilitledim. Asansör gitti. Eyvah. Rüzgarla Rüya gitti. Ben ne yapacağım? Hemen ben merdivenlerden ineyim. Hii, Allah, yetişmem lazım onlara. Hızlı gideyim. Ay koş. Ya neden beni beklemiyorsun?
Ben sadece orada seni bekliyordum. O kapıyı üstüme kapattı.
Neden kapattın kapıyı? Neyse hadi gidelim gidelim. Tamam al. Birisini sen al. Dikkat et dökülmesin ama. Al bunu da sen al. Çantayı bana ver istiyorsan. Ver o çantayı da bana.
Tamam.
Hadi bakalım. Rüzgar tut elimi. Evet, her şeyimiz hazır.
Köpükler geldi. Çok çok damlıyor.
Damlatma köpükleri. Hoppa, gelin bakalım. Ay ne kadar da güzel bir hava var. Güneşli bir bahar günü.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Nereye?